kırk iki yaşındaki İrlandalı iki çocuk annesi Emma Hickey, sinek ısırıklarının yol açtığı enfeksiyon sebebiyle baş dönmesi yaşayıp otelin merdivenlerinden başüstü düşerek ağır yaralandı. Emma Hickey çocuklarıyla birlikte on üç Haziran'da Tenerife'nin Costa Adeje bölgesine on iki günlük bir tatil için İspanya'ya gitti. Tatilin onuncu gününde Hickey, vücudunun büyük kısmını saran ciddi sinek ısırıklarıyla uyanınca hastaneye kaldırıldı ve kendisine enjeksiyon tedavisi uygulandı. Kendisini iyi hissetmese de çocukları için tatili sürdüren Hickey, eczaneye gitmek üzere otelin merdivenlerinden inerken başının döndüğünü söyleyerek aniden bayıldı. Korumaya dahi fırsat bulamadan başını beton basamaklara çarparak yere yığıldı. Ambulansla hastaneye kaldırılan Emma Hickey'nin beyin kanaması geçirdiği ve boyun omurlarında kırıklar olduğu tespit edildi. Hemen ameliyata alınan kadın beynindeki pıhtılar temizlendikten sonra yoğun bakıma alındı. Şu anda suni komada bulunan Emma Hickey'nin ne zaman uyanacağı ya da kalıcı hasar riski taşıyıp taşımadığı henüz bilinmiyor.